Sayın seyirciler, Adana'nın Kozan ilçesinde bulunan 7500 yıllık geçmişe sahip Anavarza Antik Kenti'nde yapılan kazı çalışmasında içinde sikke, altın ve ziynet eşyalarının bulunduğu küp bulundu.
Adana'da UNESCO tarafından Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan Kozan ilçesindeki Anavarza Antik Kenti'nde süren kazı çalışmaları sırasında bulunan küple büyük bir heyecan yaşandı.
Burası Adana Çukurova bölgesinin tam ortasında bulunan tarihi Anavarza Kalesi. Yıllardan beri süregelen Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu kazılar neticesinde zaman zaman bazı değerli eşyalar bulunmaktadır. Örneğin heykel vesaire şeyler gibi.
Kozan İlçe Jandarma Komutanlığı, kazı ekibi ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ekipleri tarafından tutanakla kayıt altına alınan gömü incelenmek üzere Adana Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi. Öte yandan bölgede jandarma ekipleri tarafından güvenlik önlemleri alındı. Bulunan küpün 30 x 50 cm büyüklüğünde olduğu ve ağzının deriyle kapalı olduğu ileri sürüldü. Konuyla ilgili henüz resmi bir açıklamaysa yapılmazken yöre halkı haberi heyecanla karşıladı.
Anavarza'da yapılan kazılar neticesinde bugün bir bronz küp bulunmuş haberini aldık, duyumunu aldık. Bundan dolayı çok sevinçliyiz. Umarım bu vatan için, Anavarza için çok hayırlı olur. Biz de köy olarak sevinçliyiz.
Kazı çalışmalar neticesinde bir yeşil cere bulunmuştur ve içinde değerli, kıymetli ziynet eşyaları bulunmaktadır. Bizler Anavarza köylüleri olarak bu böyle değerli eşyaları devletimize, milletimize ve bakanlığımıza kazandırdığımız için çok mutluyuz.